Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. yedinci ay aynen bu şekilde devam ediyor, görüyorsunuz. Bayağı böyle fırtınalı falan, <laughs> yağmurlu. Ee, yağmur çok güzel batırdı balkonumu. Bayağı böyle sardunyalarımı da ıslattı. Bu da bu da maalesef sonucu kısacası. Ee, beklemiyordum ama oluyormuş demek ki. Maalesef e, yani çok seviyordum bu sardunyamı ama çürüdü. Ee, bayağı böyle gitmiş. Görüyorsunuz dipler bayağı simsiyah ve bayağı da yumuşak zaten. Ee, yani toparlanmaz. Yani artık vedalaşmam lazımdı. Ben de e, bu güzel sardunyamdan vedalaştım. Çiçeklerine çok teşekkür ettim. Gerçekten hani çok güzel çiçekleri var olan bir sardunyamdı. Ee, yerine de artık başka bir şey ekerim. Yapacak bir şey yok. O yağmurlu günden sonra şöyle balkonu çok güzel bir şekilde temizledim. Yerlerde kurudu. O yüzden artık sardunyalarımı da yer, yerlerine e, dizebilirim. Bu yeni aldığım yıldız çiçeği indirimdeydi. O yüzden kaçırmak da istemedim. Ama içinden böcek çıktı. <laughs> Görüyorsunuz zaten. Artık onu da böyle balkondan hop aşağı saldım. Davada çok güzel büyüsün ama <laughs> benden uzak dursun. Ardından da işte toprağı çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yeni toprağı şöyle mis gibi vitaminli toprağıma adapte olsun. Bu beyaz saksı ekmeye karar verdim. Hani beyaz gerçekten bence saksılar, saksı olarak çok güzel oluyor bu şekildeki çiçeklere ve bitkilere. Hani çiçeğin rengi gerçekten ortaya çıkıyor. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Harika çiçekleri olan bir türdür gerçekten yıldız çiçeği. Hani o yüzden bence alıyoruz zaten bu çiçeği. Ee, nasıl baktığımı da şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, normalde işte beş altı saat kadar güneş alması lazım. Benim balkonum güneşe bakıyor. Öğlen güneşini gören bir balkonum var ama ona rağmen tabii her gün güneş olmuyor Hollanda'da. Ee, yine de çok güzel gelişti, çok güzel büyüdü. Bu çiçeği alalı yani herhalde bir altı hafta kadar oluyor. Ee, normal üretim saksısında hani bakmaya devam ettim. Ardından da işte şimdi bu saksıya e, aktarıyorum. Ee, sulama konusuna gelirsek de yani evet, nem dengesini korumak önemli. Hani bir kere hop fazla su vermektense ben bunu ikiye bölüyorum ki e, hani nem dengesini kaybetmemesi lazım sonuçta. Hani parmağınızdan kontrol edebilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum.
Yıldız çiçeğinden sonra bugünkü aldığım yeni hortensiyamdan sizi tanıştırayım. <laughs> Ay kaç oldu acaba hortensiya alalı? Herhalde bu üçüncü hortensiyam. Hiçbirinde başarılı olamadım. Umarım e, bunda başarılı olurum ama bilmiyorum. E, aslında almayacaktım ama indirimdeydi. İşte dört euro kadar da bir fiyatı vardı. Çok güzel, gerçekten çok beğeniyorum. Genelde buradaki bahçelerde hortensiya hani görürsünüz. Hani gördükçe böyle ah keşke benimki de böyle olsa diyordum ama ya bilmiyorum, belki ben bakamıyorum ya da saksıyı sevmiyor. Yani her şey olabilir ama muhtemelen benden alakalıdır. Yani normal aslında bunu da diğer çiçekler gibi ekiyorum. İşte e, toprağından pek fazla oynamadım. Üstü biraz böyle yosunlaşmıştı hani çok sulanmadan. E, onu biraz arındırdım tabii. Görüyorsunuz zaten bak burada yosunlaşma olmuş, çok ufak tabii. Biraz da şöyle oynadıktan sonra da e, kendi toprağıma geçiriyorum. Umarım bu sefer başarılı olurum. <laughs> Peki ben normalde nasıl bakıyorum? İlk aldığım hortensiyadan başlamak istiyorum. Ben bu yani güneş seviyordur falan diye tam gün ışığına, o güneşin sıcağının altına bırakmıştım. Tabii ki de yandı, kül oldu, bitti. İkinci aldığım hala hayatta. Ondan sonra göstereceğim size. Ee, tabii onu biraz daha gölgede baktım. Ee, hala gölgede bakıyorum ben bu arada. Çiçekleri de bu yüzden solmuyor. Ee, sulamaya gel- gelirsek de hani evet nemli toprağı seviyor ama yine de ben kontrol ediyorum. Dediğim gibi biraz da e, hani yapraklarına falan bir belli ediyor, bir kendini falan bir bırakıyor. Dipten çok sula, su vermiyorum. Biraz daha yanlarından suluyorum. Ve bir tık e, büyük bir saksı boya ektim bu sefer. Umarım <laughs> dediğim gibi bu sefer başarılı olabilirim. Gerçekten böyle bak bak doyamadığım bir çiçek türü. Çok seviyorum. Ee, bu da ikinci aldığım hortensiya. Bütün böyle yapraklarını falan kurutmuştu. Ee, artık bir budama falan yaptım. Kalan sağlar bizimdir diye takılıyoruz <laughs> bakalım. Ee, yumuşama falan yok. Hani bir umuttur yaşamak diye de buna denir bence. Bekliyorum, beklemekteyim. Ama bunu aldığım için de gerçekten çok mutluyum. Balkonumun yeni gözdesi gerçekten. Bundan iki ay kadar önce e, Ceylan gözü sardunya almıştım. Aşırı güzel çiçekliydi. E, tabii artık iki ay sonra çiçekler biraz daha hani kendini belli etti. E, çiçeklerini artık böyle yani düşürdü falan. Ben de biraz artık çiçeklerini aldım.
Ee, şimdik bu beyaz saksıyı görüyorsunuz, bu büyük olanı. Burada böyle normal sardunyam var ama burada bir ceylan gözlü sardunyam daha var. Ve böyle kendini bırakan bir ceylan <laughs> sardunya var. Onu artık atıyorum. Artık ondan umudumu kestim. Yanlardan falan da yeni yaprak vermedi. Bu normal olan sardunyamı daha sonra başka bir e, saksıya aktaracağım. E, hani o anda o saksı boştu. Ben de neyse bura boş durmasın diye onu oraya ekmiştim. Ama e, dediğim gibi bu büyük saksı yani ceylan gözlü sardunya saksım olmuştu. O yüzden e, o yeni aldığım ceylan gözlü sardunyayı da buna ekmek istiyorum. Normalde ben sardunya aldığımda böyle full toprağını arındırırdım. E, ceylan gözlü sardunyalarım da var. Hani e, balkon turunda da görmüşsünüzdür. Onlarda da yaptım ama çok aşırı zor toparlanıyorlar. O yüzden bir deneme yaptım. Ee, bu yeni aldığım ceylan gözlü sardunyamda sadece hormon bezinden e, arındırdım ve böyle biraz hani oynadım toprağıyla. Ama daha fazla hani oynamadım. Hani biraz kendi toprağından da bırakıp o şekilde ektim. Ve sonucu daha iyi oldu. Hani sadece bir tane yaprağı e, sararmıştı. O da <laughs> gerçekten normal. E, yani bilmiyorum, ben hani gözlemlediğim kadarıyla gerçekten çok zor adapte olan e, bir tür, bir sardunya türü. Diğerleri o kadar hani adapt-, adaptasyon e, sorunu yaşamıyor ama ceylan gözlü sardunyalar bayağı e, yaş- zor yaşadığı için e, bu sefer bu şekilde yapmak istedim. E, demin o büyük beyaz saksının içinden çıkardığım sardunyamı da bu boşluğa ekmek istiyorum. Hani orası boş durmasın tabii ki de. Oraya da onu ektim. Gayet iyi oldu. Sonunda yeni çiçeklerim, bitkilerim yeni saksılarına kavuştular, yeni toprağına kavuştular. Umarım musmutlu büyürler. Şuradan da şöyle bir hortensiyama bakıyorum tabii. Ee, yani umarım onu da becerebilirim. Hata falan yapmam. Ee, elimden geleni tabii ki de yapacağım. Ee, video aslında bu kadardı. İşte can sularını da şu an veriyorum. Ee, dediğim gibi musmutlu hepsi büyüsünler. Umarım videomu e, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.